Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere DersFlix ve uçak yolculuğu arasındaki benzerliği anlatacağım. DersFlix size nasıl zaman kazandırır onunla ilgili birkaç örnek vereceğim. Öncelikle bizi takip etmeye ihtiyacınız yok. Sakın takip etmeyin. Çünkü ara sıra video çıkıyoruz, düzenli bir içerik şimdilik paylaşmıyoruz. Soru şu, DersFlix nasıl zaman kazandırıyor? Ben de o zaman size bir soru sorayım. İstanbul'dan Ankara'ya diyelim ki yolculuk yapacaksınız ve sadece 1,5 saatiniz var. Bunu nasıl yaparsınız? Trenle mi gidersiniz? Ki 7-8 saat sürer. Otobüsle mi gidersiniz? En iyi ihtimalle 4-5 saatten aşağı sürmez. Yoksa uçakla mı gidersiniz? Bizim Dersflix'in yola çıkış amacı da 13 sene önce tıpkı bunun gibi öğrencilere zaman kazandırmak üzerine. Yani biz diyoruz ki çok fazla konu var, çok fazla işlenecek üniteler var üniversite hazırlıkta. Fakat öğrencinin de fazla bir zamanı yok. Ama hangi öğrencinin? Hani eskiden sokaklarda sorarlardı ya, sokaktaki insana sorduk şöyle bir cevap ver. Hangi sokakta olduğuna bağlı. Yani Etiler'deki sokakta mı yoksa başka bir sokakta mı? Yani sokakta olduğuna göre değişir. Şimdi öğrenciden öğrenciye de çok şey değişiyor. Bizim DersFlix olarak hitap ettiğimiz bu videonun da size vurgulamak istediği konu şu. Temeliniz varsa, konular hakkında bilgi birikiminiz varsa DersFlix size zaman kazandırır. Temeliniz yoksa öncelikle bu temeli kazanmak için 6 ay ile 1 sene arasında çalışılması gerekiyor. Diyelim ki belli bir temeliniz var. Fakat üniversite sınavında da 3,5 milyon öğrenci içerisinden ilk 1000'e, ilk 5000'e girmek istiyorsunuz. İlk 100'e girmek istiyorsunuz. Bunun için size bizim gibi kurumların zaman kazandırması, sizinle birebir ilgilenmesi gerekiyor. Dersflix'te de kök modeli vardı hatırlarsanız. Koçluk, özel ders, kütüphane. Bu üçü bir arada size nasıl zaman kazandırıyor? Tıpkı bu ulaşımdaki benzerlik gibi zaman kazandırıyor. Mesela birebir ders yaparken konuları çok hızlı bitirebiliyoruz. Bu da uçak yolculuğuna benziyor. Sonra birebir koçlukta bazı bildiğiniz konularla ilgili size spesifik sorular veriyoruz. Soru çözümleri yapıyoruz. Ve özellikle kitap ve test tavsiyelerinde bulunuyoruz. Bu da size jet yolculuğu gibi, jet pilotu gibi koçunuz size çok güzel bir şekilde zaman kazandırmış oluyor. Demek ki ulaşımdaki farklar gibi ders çalışırken de veya bilgi edinirken de, konuları öğrenirken de size DersFlix zaman kazandırır. Yine bunların hepsini yapsak bile esas mesele neydi? Kütüphanede kendi kendimize ders çalışmak. Bu videoyu bitirmeden önce YouTube kanalımızda topluluk kısmında anket bölümü var. Burada da 5 tane soru sorduk. Sizce üniversite hazırlıkta en önemli faktörler neler? Bu faktörler öğretmen ustalığı, öğrenci zekası, kendi kendine ders çalışmak, Öğrencinin bitirdiği okul ve bunun gibi 5 tane soru var. Bunlara ankete katılıp değerlendirirseniz siz de şaşıracaksınız. Üniversite hazırlıkta en önemli faktör, ben bu kadar anlatsam bile göreceğiniz gibi kendi kendine ders çalışmaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi boş durmak yok, koşturmak var.